Birinci kat pabuç gibi ezildi. Yani dükkan vardı. Dükkanlar yok oldu. Dükkanın kolonları bizim evin içerisinden çıktı. Diyaliz hastasıyım. Deprem anında zaten makineye bağlıydım. O anda makineyle beraber dışarı çıkmıştık. Kızım da yanımdaydı. O makineyi aldı. Ben de öyle çıktım. Balkonun penceresinden çıktık. Öyle aşağıya indik. Zaten bizim ev yerle bir olmuştu. Ses kesildikten sonra hareket edebildik. Kapıya yöneldiğimizde kapının arkasında birinci katın kolonu yukarıya çıkmıştı. Kapı açılmadı. Sonra salon tarafına yöneldiğimizde kapı yine açılmadı. Bu sefer pencereden çıkış yaptık. Cihazımla beraber kızım, eşim işte. O durumda yani
Ne hissettiniz?
ne hissedebilirsin ki? Ölümle kalım arasında bir şey. Uzun bir süreçten geçmiş gibisin ama göz açıp kapayana kadar her şey bitmişti. Sabaha kadar yağmurda dışarıdaydık mesela. Komşunun arabasına sığındık biraz. Çünkü herkes perişandı. Çarşamba günü çıktık oradan. Kızımın yanına geldik.
Yakınlarınızı kaybettiniz mi?
Evet, kaybettik. Kayınvalidem. Ondan sonra kız kardeşimin kızı, damadı. 3 tane yeğenim. 7 mi oluyor? 7. Hani biz kendi telaşımızda olduğumuz için daha başka ölen var mı, kalan var mı bilgimiz yok. Memleket harap oldu. Hani derler ya, taş üstünde taş kalmadı. Öyle bir şey işte. Allah kimseye bir daha göstermesin böyle bir şey.
Kıyamet koptu bir anda sanki. Nasıl kendimizi dışarıya atacağız şaşırdık. Yani güzelim memleketim, eşimiz, dostumuz, akrabalarımız, sevdiklerimiz, herkes perişan oldu. Ölümümüz, dilimiz, her birimiz bir yere savrulduk. Allah kimseye böyle bir acı yaşatmasın ya Rabbi.
Annenizi toprağa gömdünüz.
Annemin toprağa gömüldüğünü bile göremedim. 4 gün sonra enkazdan çıktı. Göremedik yani.
Bir his.
Çok kötü. Çok kötü. Anlatılması tarifsiz. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Hiçbir şeyimiz. Evimiz darmadağın oldu. Zaten biz kiracıydık. Evimiz de yok artık. Memleketimiz geri toparlanır mı onu da bilmiyoruz. Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Diyaliz hastasıyım. Tedavim aksayınca biraz sıkıntı yaşadık. 5 gün oldu hastanede yatıyorum şu anda.